Evet, aslında beynin yapısı o kadar karmaşık değil. Biraz tuz, bolca su, şeker ve proteinden oluşuyor. Ama bu kadar basit materyallerden oluşan bu organla insanlık Ay'a bile gitti. Peki aynı organı hiç kullanmadan yaşamaya çalışsak neler mi olurdu? Evet, bugünkü konumuz aslında bu kadar basit. Bir IQ ile yaşamak. Seni özleyeceğiz ala. Sizce şu an nerededir? Cennet, cehennem. Evet, bu bir anket. Yani şu an gördüğünüz görselle beraber paylaşma hastalığı nasıl bir noktaya geldi çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bari ölüye saygın olsun ama anket sonuçlarını merak etmedim değil. Gördüğünüz bir priz ama evet, yanlış bir yerde. Hem de oldukça yanlış bir yerde. Evet, musluğu gerçekten de bir temizlik için açıyorsunuz. Ama bu sefer insan temizliği. Ayrıca prizler de bu olaya şaşırmış gibi bakıyorlar. Bu gerçekten bir tasarım harikası. Ama bunu ciddi söylüyorum, sırf dikkat çekmek amacıyla bilinçli yapılmış olabilir bu reklam. Reklamın amacı dikkat çekmek değil midir? İyisi kötüsü olmaz mantığında. Ya da ben olayı sağlıklı bir beyne yoruyor olabilirim, evet. Anne kız uyumu bu olsa gerek prensesim. Şimdi insanların nasıl anne babalık yapacağına tabii ki karışmıyorum. Ama bu kötü bir görsel. En başta güzellik ürünlerinin bebekler uygulanması sıkıntılı bir durum. Bebek muhtemelen parmağını falan da emecek. İkinci olay, bebekler yapay olamayacak kadar zaten güzeller. Yani gerek yok böyle şeylere. Yukarıda ilginç bir tweet var. Bir konser olduğundan bahsediyor. Evet, troll bir hesap ve aşağıda bir Sherlock Holmes var. Sen gerçek Allah olamazsın. Muhtemelen onun adına açılmış sahte bir hesapsın. Melek, tespitin ve uğraşın gerçekten çok güzel. Sherlock Holmes olmaya iyi bir adım atmışsın. Ama herkes farkında zaten. Ama çok tatlı bir görsel tabii, böyle bir şey bulmuş gibi sevinmiş falan, mutlu etti beni. Şimdi sırada ekranda gördüğünüz video var. Evet, adam tam olarak onu yaptı. <laughs> Bu videonun en başındaki problem adamın karıştırması falan değil. Yani bunu herkes yapabilir. Günde 1000 kişinin ateşini ölçtüğünüzü düşünün. Yani bir tanesinin de gözüne dezenfektan sıkarsınız. Ya sıkmazsınız da sonrasındaki sıkıntı zaten. Adam umursamıyor abi. Anlamıyor yani dezenfektan sıktığını falan. İnsanları bu kadar çalıştırmayın arkadaş. Evet, ikinci bir Sherlock vakası. Bence piramitler alttan yapılmaya başlandı. Çünkü üstten başlansaydı taşlar yer çekiminden dolayı havada duramazdı ve yere düşerdi. Bak dostum, çabanı takdir ediyorum ama neyse, haklısın işte. Evet, alttan yapılmaya başlandı. Bakın bu gerçekten çok kötü. Canım kocam koltuk takımı değiştirelim deyince hemen de alır. Hayattaki şansım iyi kim? Fiyat 37.000 TL. Ay maşallah kız. Bence kocanın yaptığı en büyük hata seninle evlenmek. Eyvallah, kocan bir koltuk takımı alır ve bunu paylaşmak istiyor olabilirsin. Bence bu da bayağı irite edici ama neyse. Ama altına 37.000 lira yazmak sanki etiket gösteriyormuş gibi. Eskiden böyle şeyler ayıp değil miydi ya? İnsanlar gerçekten paylaşmazdı yani. Ben hatırlıyorum ya, yani mahallede bir şey yediğimizde bile arkadaşlarımızın canı çekmesin diye eğer onlarda para yoksa ya giderdik paylaşırdık. Evet, genelde paylaşırdık ya da onların görmeyeceği bir yerde yerdik. Ayıptı çünkü yani. Şimdi böyle şeyler ortadan tamamen kalkmış. Görgüsüzlük acayip prim yapıyor. Sırada bir video var ve bu inanılmaz kötü bir şey.
Ağlarım Barış çıkarsa.
Yeah! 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 Yes! Yes! Yes be! Yes! Ne oldu? Barışçılar! Ne oldu? Çekemiyorsan Cemal'i çatla geber geber! Çatla! Hadi! Kuduruk! Şampiyon Cemal!
Yani Survivor konusunda çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. İzleyene hiçbir şey demem ama bence dünyanın en boş programlarından bir tanesi. Bu da final bölümü ve arkadaş böyle bir tepki vermiş. Yani ben bu insanlara hem çok üzülüyorum hem de çok seviniyorum. Neden diyeceksiniz? Aklı başında bir insan öyle her şeyden mutlu olmaz. Ama bu insanlar çok saçma sapan şeylerden mutlu olabiliyorlar. Bu yandan gıptayla bakıyorum ama bir yandan da tuz, şeker, protein ve sudan oluşan o organı hiç kullanmıyorlar. Şu sevince bakar mısınız? Umarım hepimiz bir gün bu kadar sevinçli olabiliriz. Yazmayı denemeyin, sahipliyim. Evet, yani bu sahiplenme mevzusu iğrenç gerçekten. Bir insan kendini neden bu kadar aşağılar ki? Yani şu insana farklı şeyler diyesim geliyor ama ben bile o kadar aşağılayamıyorum. Kendini bu kadar aşağılamışken. Mesela burada ikinci el mi desem kıyamet kopar. Ama kadın kendini sahiplendiriyor işte. Neyse, satın almayın, sahiplenin. <laughs> Bura vasıtasıyla da böyle sosyal bir mesaj. Ve evet, sanırım bugünlük bu kadar. Efendim yarın katıla özel bir video yayında olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Orayı da bir incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.